Kırılma anına hoş geldiniz değerli izleyenler. Süper Lig'de şu ana kadar oynanan belki de en iyi maç dün akşam oynandı ve Galatasaray Trabzonspor'u gol düellosunda dört üç mağlup etmeyi başardı. Nefes kesen maçta galibiyete uzanan taraf Galatasaray oldu. E, Semih Sezerli hocamla yine maçı değerlendireceğiz. Hocam maçın kırılma anını anlatacaksın bize, detaylarını anlatacaksın ama ben öncelikle iki takıma da teşekkür ederek e, pası sana atayım. E, gerçekten çok keyifli bir maçtı. İlk görselimiz de gelebilir sen ilk yorumunu yaparken.
Evet sevgili Berke Kosova, dün akşamdan bu yana sürekli teşekkür ediyoruz iki takıma da. Çünkü gerçekten e, haklarının karşılığını verdikleri bir maç oldu.
Evet.
Sen belki de en iyi maçı dedin. Farkındayım, biraz mütevazi davrandın ama sezonun bence açık ara tartışmasız şu ana kadar en iyi maçıdır.
Evet.
Hı hı. Gol düellosudur ki yazdı arkadaşlar da yazacaklar birazdan ama sonuca baktığımızda hani hataların fazla ama hatalardan zevkin çıktığı bir müsabaka oldu ve dedim ki kitabın ortasından girelim biz buraya.
Girelim ortasından girelim bugün hocam dedik.
Evet, evet. Yani yani bir maçta dört üçlük bir maçta yedi tane gol olmuş. Geldi, gitti, hatalar, hikayeler. Ha, bir tane fotoğraf karesiyle anlatır mısın? Haksızlık olmasın ama anlatmak isterim müsaadenizle.
Ee, Draguş'un vuruşunda Abdülkerim Bardakçı'nın çok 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 kritik müdahalesi kırılma anı dedi. Maç burada üç üçtü.
Evet, kesinlikle. Yani koskoca bir maçı bazen bir fotoğraf karesine sığdırırsın. Futbolun da cilvesi budur. Kırılma anıdır maçın.
Peki katılır mısın bilmiyorum. Ee, Draguş'a da çok eleştiri var Trabzonspor cephesinde ama Muslera'nın çıktığı bir senaryo topun dibine girerek aslında bence kötü bir vuruş yapmadı Draguş.
Ya şimdi gol olmadığı zaman vuruşlar genelde kötü olur. Aldatır. Aslında vuruş kaliteli. Gayet yumuşacık, dibine girerek hafif e, falsolu, bombeli bir vuruş yap.
Planı bozan Abdülkerim mi oldu diyorsun?
Planda yoktu bu oyuncu. Ve planda olmayan oyuncu Abdülkerim birkaç pozisyon önce golde ciddi anlamda hata yapan oyuncuydu.
Hatası.
Şimdi kırılma anı diyoruz çünkü maç üç üç.
Evet, bambaşka bir şey konuşabilirdik.
Eğer burada Abdülkerim olmasa gol olacak. Trabzonspor dört üç öne geçecek. Futbol her şey olur. on bir on iki dakika uzatmalar, Galatasaray çevirebilir mi?
Belki dört dört bitebilemeyiz yani.
Yapabilir. beş dörde gidebilir. Öyle bir maç oldu ki çünkü hiç durmadı.
Tabii.
Ama şu anki tabloya baktığımızda üç üç giden maç dört üçü kurtaran Abdülkerim ve dönüşünde Galatasaray'ın dört üçlük galibiyeti. Hani kitabın ortasında girdiğimizde Muslera'nın da bence hatası olmasına rağmen Muslera'yı da bence ipten alan Abdülkerim, kendini de ipten alan Abdülkerim yaptığı hatayı düzelten ve bunun dönüşü de Galatasaray'ın galibiyetini getirdi. Yani bazen bulmakta zorlanırız ama çok kırılmanın olduğu bir müsabakada şu an çok öne çıkıyor.
Bu en çok göze çarpan. Peki ikinci görselimize geçelim. Ee, iki takım da müthiş bir performans ortaya koydu. Gerçekten hem Galatasaray hem Trabzonspor, Şenol Hoca, Okan Hoca, ikisini de tebrik ederim. Zor günler geçiriyor. on beşinci sırada kaldı Trabzonspor. Galatasaray lider ama sanki Trabzonspor şampiyonluk mücadelesinde bir takımmış gibi. E, kazanılan ikili mücadele sayısı kırk beş kırk sekiz, toplam şut yirmi iki on altı, iki elli beş bir altmış altı gol beklenti sayıları çok ciddi. İki takım da rakip ceza sahasında topla buluşma sayısı bir hayli fazla iki takımın da otuz dörde yirmi beş. Ama Trabzonspor'un bu kadar kötü giderken e, dün başka bir kimlikte olmasını sağlayan herhalde yegane istatistik en üstteki değil mi hocam? O motivasyon ve istek.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Şimdi biz buraya normalde pas yüzdesini koyardık ama dedik ki yani pas yüzdesi bu maçı anlatmaz. elli ikiye kırk sekiz falan falan türevleri. Niye koyalım ki bunu? Yani pas yüzdesini buraya koymak izleyenleri de aldatır. Hı. Neyini anlatacağız pasın yüzdesinin topa kim sahip olduğunun? Topa sahip olmanın dışında bu maçta başka bir şey oldu. Bireysel hatalar evet çok fazlaydı. Savunma oyuncularının performansı çok düşüktü. Takım savunması zayıf. Disiplinden kopan aslında iki tane ekip vardı. Ama bu izleyenleri bizleri mutlu etti. Yani taktik anlamda çok kötü detaylar var. Hı hı. Ama futbolun içinde kalıp ya biraz gözümüz gönlümüz seyir zevki, gözümüz gönlümüz açılsın, bol pozisyon, bol gol izleyelimin karşılığı budur.
Seyir zevki açısından iyiydi.
Bu müsabakada çok ciddi anlamda temas vardı, mücadele vardı. Kıran kırana bir temaslı oyun izledik. Karşılığı da kırk beş, kırk beşe kırk sekiz, yani iki takım da hayli fazla ikili mücadele kazanmış. Ama bu demek oluyor ki evet bir yandan da çok top kaybı yaşadı. Ama biz tabii işin keyif, görsel güzellik tarafına bakıyoruz. Toplam şut Galatasaray yirmi iki tane şut çekmiş, on bir isabet bulmuş. Deplasman takımı Trabzonspor on altı tane şut çekmiş.
otuz sekiz şut.
altı tane isabet bulmuş. altısının da üçü gol olmuş. Hani Trabzon noktasında da iyi bir veri var. E, gol beklentisine baktığımızda iki elli beşe bir altmış altı.
Şurada Uğurcan'ın da şeyi dikkat çekiyor yani. on bir isabetli şut. E, kurtarış yüzdesi yani yedi top kurtarmış Uğurcan.
Tabii çok zaten yıldızlaştığı bir maç izledik. Gol beklentisinde iki elli beş bir altmış altı bence iyi. Ha Galatasaray'ın üç küsürlere dörtlere de dayandığını görürüz. Ama arkadan saldıran da bir Trabzonspor olduğunu düşünürsek Galatasaray'ın bu noktada kalması gayet normal.
Zaten dört golü de attıysan bu kabul edilebilir.
Rakip ceza sahasında topla buluşma otuz dört, karşısında yirmi beş var.
yirmi beş.
Yani izleyenleri mutlu etti. İşte bu tabloda istatistik verilerden seçtiğimiz dört tane veri Bize izleyenlerin neden mutlu ettiğini aslında göstermiş oluyor. Ama ayrıntılara gir- girersek ki girmeyeceğim. Ayrıntılarla boğmayacağım. Tabii taktik, teknik hata, e, noktada ve bireysel olarak da çok sorunlu da bir maç izledik.
Yani Okan Hoca ve Şenol Hoca maçtan çıktıktan sonra ekibiyle otururken, yahu Galatasaray adına konuşuyorum, gole giderken birçok kez böyle dörde üç falan Trabzonspor geldi. Trabzonspor açısından bireysel hatalar, duran top savunmasında sıkıntı var. Ama oralara girmediğimiz zaman seyir zevki açısından teknik adam için kötü belki ama izleyici için müthiş maç temposu.
Tabii. Yani Trabzonspor'un geldiği ataklarda biraz daha netleşmiş ataklar olsa belki bir altmış altı değil de iki sıfır iki görecektik şurada gol beklentisini.
Evet.
Şut belki on altıda kalacaktı ama isabet dokuz on olacaktı. O zaman da belki dört üç Trabzon kazanacaktı.
Doğru.
Belki beş üç Trabzon kazanacaktı diyeyim. Geçelim.
Gelsin bir sonraki görsel. Ee, ilk on bir ile devam ediyoruz değil mi? Galatasaray'ın ilk on biri geldi. Hocam Barış Alper ileri uçtaydı. Batshuayi'yi kenarda tutmayı tercih etti Okan Hoca. Onunla ilgili hep söylenen bir şey var. on bir başlamayacak da sonradan girince başarılı oluyor diye. Okan Hoca da herhalde e, bunu görüyor. En iyi o görür zaten de. Buna katılıyor diyeyim herhalde.
Ya bazı oyuncuların üstüne yapışır bu. Hı hı. Ama normalde direkte başlayan kaliteli bir santrafor verim verebilir. Sonradan da girdiğinde yorulmuş rakibin üstüne karşı ciddi anlamda tehditkar olabilir. Batshuayi bu oyunculardan birisi. Ama tabii oyuncunun da üstüne psikolojik olarak da bunu yapıştırmamak lazım. O zaman direkt başladığında maçı bırakacak noktaya gelebiliyor Batshuayi gibi oyuncular.
Evet.
Şimdi genel kadroya baktığımızda aslında sorun da var, iyi tarafı da var. Galatasaray'ın merkezi, omurgası Torreira, Sara hep oturmuş deriz. Hatta bence şu an Türkiye Süper Ligi'nin en uyumlu e, merkez kombinasyonu.
Merkeze.
Ancak Mertens, tabii üçlü, üçlü kombinasyon yaparsak Mertens'le, ama Sara ve Torreira dememdeki sebep sezonun en kötü maçını ve en uyumsuz, uyumlu olan çift en uyumsuz, belki kavgalı gürültülü gibi çıktıkları bir e, psikolojide maç oynadılar.
Hatta buna belki Mertens'i de eklersek üçlü olarak. Trabzonspor birçok kez merkezden delerek, iterek geldi.
Çok rahatlıkla yani to- zaten Torreira geç de olsa hani çıkmaz oyundan. Torreira artık oyundan çıkmak zorunda kaldı. Sara'nın son golde çevirme, yani dört üçlük e, galibiyeti getiren golün asistini yaptığını varsayabiliriz. Ama Sara'nın ve Torreira'nın sezonun en kötü ve en uyumsuz performansını sergilediği bir maçtan Galatasaray galip çıktı. Neden? Bir, Mertens, iki, bence e, Yunus performansı.
Ve değil mi?
Şöyle yapalım. Yunus ilk golün asistini yaptı. Hatırlayalım, şuraya doğru şu sağ iç koridordan Mertens'in koşusuna cevap veren bu hat kıran mat kıran falan diyorlar da o yeni model ama muazzam bir delici pas atmıştır.
Çok ince bir
İnceci bir pas atmıştır. Tabii Mertens de oyunu ezberi ve Mertens'in bu koşuya, bu pasa koşuyla cevap vermesi çok kıymetliydi. E sonradan da üst düzey bir e, vuruşu var.
muazzam bir gol.
Mertens'e gelelim. E, izleyenlerin belki dikkatini çekmedi ama şöyle bir toparlayalım. Mertens ne yapmış? Mertens ilk golü attı. İkinci golün, Yunus'un attığı muazzam golün asistini yaptı.
Üçüncü gol penaltıya sebebiyet veren düşmeyi yaptı.
Darbeyi aldı.
Daha doğrusu penaltıyı aldı bence.
Orada gösteriyor. Bir tane hatırlar mısın? Manchester United deplasmanında da var.
Evet.
Mertens'ti o, yanlış hatırlamıyorum.
Olabilir.
Şöyle bir arkaya bakıp ayağa atıp o darbeyi alıyor.
Icardi de olabilir. Icardi ya da Mertens de olabilir.
Ben sanki Mertens hatırlıyorum ama hangisiyse artık.
Şimdi birinci golde var. Golü atan oyuncu. İkinci golün asistinde var. Üçüncü golle penaltıyı alan oyuncu. Dördüncü golde de serbest vuruşu alan, serbest vuruşu kazandıran oyuncu.
Doğru.
Bakın Mertens'in dokunuşuna bak. E, senin elinde Mertens ve Yunus gibi atan, attıran, oluşturan ve yaratan olursa güçlü oyun ezberi, yüksek motivasyon, iki merkez orta sahanın da en kötü performansını sergilemiş olmasına rağmen e, bu maçı kazanan bir Galatasaray var.
Peki, tebrik edelim Galatasaray'ı. Son bir görsel gelsin. Hocam dün akşam da konuştuk. Abdülkerim ve Muslera'ya dikkat çekiyorsun. Benim de dikkatimi çeken Osimhen gibi bir dünya yıldızından bahsediyoruz hep. Maç sonunda e, Batshuayi lehine tezahürat yaparken gördüm ben de mesela.
Bu ayrıntıyı merak ediyordum, evet.
Ve e, Türkiye'de bence, bütün dünyada böyle belki ama bizde daha çok bunu gördüğümüz bu takımdaşlık biraz şampiyonluk alameti gibi geliyor bana. Dün Galatasaray çok büyük bir adım attığını gösterdi bence şampiyonlukta. Bilmiyorum, katılır mısın?
Şimdi
Sen bunu nasıl açıklıyorsun?
Fenerbahçe birkaç, ön, birkaç gün önce Başakşehir maçını kazandı. Hatta bir bire düşüp sonra çevirdi, iki tane gol attı değil mi? Hı hı. Ama aynı havayı alamadığımızı söylemiştik. Ne dedik Fenerbahçe için? Enerji olmadan sinerji olmaz.
Olmaz.
Güçlü bir momentuma ihtiyacınız var. Şimdi bu fotoğrafa dönersek bence bu fotoğraf maçın hikayesidir. Hikayesini bu yansıtır. Bu fotoğraf enerji ve yaratılan sinerjinin fotoğrafıdır. Senin söylediğin gibi çok doğru, ağzına sağlık. Şampiyonluk emareleridir bu ve bunun gibi şeyler. Neden? Abdülkerim hata yaptı, golü yedirdi. Ondan sonra da kırılma anında Trabzonspor'un dört üçü yakalayacağı golü engelledi ve hatalı çıkış yapan ve bence kötü bir performans sergileyen Muslera'yı da korumuş oldu.
Sırada çok beğenilmeden.
Ve maç sonunda gidip birbirlerine sarıldılar. Hatta çok şükür burada Abdülkerim mahcup gibi, aslında mahcup olması gereken taraf biraz da Muslera, ama Muslera takımın kaptanı ve özgüven abidesi.
Çok şükür atlattık.
Hani orada özgüveni çok yüksek bir mahcubiyet yok. Sanki Muslera Abdülkerim'i teselli ediyor gibi bir durum oldu.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Ha, tabii bu güzel görüntüdür. Yani ben şu görüntüyü de gördüğümde evet hiçbir takım yenilmez değil. Ama Galatasaray geriye düşse de şu görüntünün verdiği momentumla, havayla, pozitif enerjiyle ne dersen de bu maçları işte çevrilmeyecek dediğimiz maçları çeviriyor.
Çeviriyor.
Yani Fenerbahçe'de olmayan Galatasaray'da olan hava ve enerjiyi söyleyebilirim ki bence Fenerbahçe taraftarı bile bana katılacaktır.
Ağzına sağlık. Bence de katılacaktır. E, ağzına sağlık hocam. Zaten bu vesileyle Galatasaray hem yerel liginde hem de Avrupa'da lig aşamalarında mücadele eden takımlar arasında namağlup unvanını taşıyan tek takım e, artık tüm Avrupa'da. E, Galatasaray'ı tebrik edelim. Trabzonspor'da dün müthiş oynadı. Onlara da tebriklerimizi iletelim. Haftaya kırılma anında görüşmek üzere. Hoşçakalın.